Evet hanımlar beyler, K E O P S TV kanalına hoş geldiniz. Sizlerle beraber Days Gone'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçtiğimiz bölümde General kampa saldırmıştı, Iron Mike'ın kampına ve Iron Mike ölmüştü. Hadi devam edelim. Ve biz ondan sonra Iron Mike'ın General'e saldırmaya karar verdik toplanıp ve bir plan yaptık. Bu plan doğrultusunda sanırım büyük bir malzeme toplayacağız. Hadi gidelim abi vakit kaybetmeden. Aa, kamyon hazırmış.
How's it coming?
Back up.
Oo. Kamyonum şekil.
Hey, Deke.
Hey.
Burki de maşallah elinden her iş geliyor kadının.
What's this?
Oh, ask him.
Bu ne diye sorduk biz de.
Well,
Ona sor dedi.
truck's as big as a tank, right?
Uh-huh.
I figured. Might as well turn her into one.
Holy shit.
<laughs>
Kamyonu güçlendiriyorum dedi BOOZER da.
This ready?
Well, let's see, Deke.
Hazır mı diye sorduk. Hadi bakalım görelim dedi. Sanırım patlayıcıları bu kamyonu yükleyerek saldıracağız kampa. Direkt dalacağız içeriye.
Okay.
O zaman birisinin abi ölmesi gerekmiyor mu? Ay, intihar bombası gibi.
Oh, yeah. She's ready.
Time to fill her up.
I know where to find some fertilizer. I'll radio when I'm ready.
Okay.
Nereden bulacağımı biliyorum dedi. Neutralizer'ı. Öyle <laughs> dilim dönmüyor. Neutralizer'ı.
Me and a couple of guys cleared out a nest a few weeks back.
Hadi gidelim bakalım.
You know, a freaker nest, whatever you call them. A female came. What do you call them?
Motora binmeyecek misin DEECAN?
Screamer?
Motora binsene Deacon'cığım.
They call them that for a reason.
Beni bitirdin DEECAN be.
Brought down a damn horde on us. Had to run for our lives.
Hadi bakalım. Kaç önden kaçtı ki? Allah Allah, nerede lan bu yol?
Hey, Deke. How you been?
Bir dakika, bir dakika şimdi bacım, senle bir işim yok benim. Bak burada iş yapmaya çalışıyoruz. Büyük saldırıya hazırlanıyoruz. Yani bu kampı özlemişim ha, Iron Mike kampını. Kamyon gelmeyecek mi bizimle? Biz motora bineceğiz bu kadar şeyi, patlayıcıyı. Allah Allah. Lan oğlum ya, her yere vurdum gene ya. En büyük hobim motorla sağa sola çarpmak. Bak suya gireceğiz şimdi, motor yürümeyecek abi.
Son of a bitch!
<laughs> Vallahi bravo bana. Vallahi bravo. Mükemmel motor kullanamıyorum.
Thinking we can find all the fertilizer we need over at the Iron Butte Ranch.
Balonun planı ne diye sordu BOOZER.
Iron Butte Ranch.
Yeah, I mean, it's not like Jesse and his Rippers are gonna need it anymore. I mean, this place used to be a golf resort, yeah?
Of hoppa. Aa, zıplayamadık ya.
They've got a maintenance area, you know, lawnmowers and the...
Abi bak orada kesin tuzak vardır bak. O gitmeyelim şeye, soru işaretine.
Goddamn right.
Ne var orada merak etme ya.
Yeah, I'm gonna head over there right now.
Ben ne kadar meraklıyım ya.
When it's clear, I'm gonna radio you and Ricky to bring the truck in.
Ana bağıran var. Aman bacım bağırma sakın.
All right, BOOZER out.
More bounties.
Oğlum bunlar kaç tane lan? Şşş.
Bu taraftalar. Bir dakika. Ya soru işareti burası değildi sanki ya.
Deke, you there?
Ricky biriniz bir biriniz geliyor.
Yeah, Ricky.
Gözünü sevdiklerimin ya.
I just wanted to say thank you for coming back to help us.
Gel bakayım bacım. Sen bir böl.
I'm just sorry I was too late.
Sıradaki gelsin. Sen de öl. Sıradaki gelsin.
Skizzo, we're gonna stop him, right?
Allah Allah. Bunlar hem akıllı hem salak.
Yeah, we're gonna stop.
Siz ne yiyorsunuz lan?
I wanted to say I'm sorry about Sarah.
Eyvah birini parçalamışlar ya.
I can't imagine what you must be going through losing someone twice like that.
Ben bir patlayıcı falan aldık karoseri.
Hey, I haven't lost her yet. We're building a really big bomb, remember?
Tamam o zaman sıkıntı yok.
Well, we're glad to have you back.
Gerek yok. Patlayıcı matlayıcı yapmaya durduk yere.
Lost Lake needs you.
Hey, Ricky,
Bu değil, bu zehirli ok. Şunu alacağız.
<sighs> it wasn't his fault.
Burada başka bir şey yok muydu ya?
You know, Iron Mike, I mean, he was only trying to do the right thing.
Onun için mi çıktı yani soru işareti?
I know.
Iron Max sadece diyor doğru olanı yapmaya çalışıyordu falan diyor DEECAN.
Ricky out.
Jesus. Well, better have a look around.
Topla malzemeleri abi, topla ha. Artık sıkıldım şu oyunda malzemesiz gezmekten ya. Sürekli böyle ucu ucuna yetişiyorum.
Deke, you there?
Sikizo mu konuşuyor? Bak ulan bak.
Oh, you got some nerve calling me.
Bro, there you are.
Bak sen var ya, seni tokatlayacağım lan.
You gotta listen. Look, I tried to stop.
Az kaldı, bekle geliyorum.
I did. From shooting Iron Mike. I did not want it to go down like that.
Oğlum Iron Mike'ı bu mu öldürmüş?
Captain, the Colonel wants to see you right away. Yeah, look, I'll tell him I'll be right there.
Oğlum burada biz niye şimdi şey yapıyoruz ya? Sürü arıyoruz ki.
Didn't take you long to lie your way into a promotion.
This army crap is all bullshit, and you know it.
Vallahi sürüyle uğraşamayacağım, kusura bakmasın kimse abi.
But bro, you gotta listen.
Ben doğru ana göreve patlayıcı bulacağım. Bu kekoyu öldürmem lazım benim bir an önce.
I'm not your bro, Skizzo.
Sen ne yaksın lan? Lan. Tabii öte git, öte öte.
I'm not your bro, Skizzo.
Allah Allah.
Fair enough. I just wanted you to know. When Corey busted you out, the Colonel, he went crazy.
Bağıran var, bağıracak.
Thought she was in on it.
Hemen topuklamam lazım.
He lost his goddamn mind.
Yani motoru iyi olmuş ha.
Went after Lieutenant Whitaker. He was gonna kill her, Deke.
Ben motora ne yaptım hatırlamıyorum ki ya. Malzeme mi almıştım acaba geçen bölüm?
Deke!
Yeah, I'm listening.
But I stopped him, Deke. I did. I told him that all that poison shit she's cooking up, maybe we use it to kill the freaks, but maybe we don't. Maybe there's an enemy camp.
Ya Sikizo var ya, sen bilmiyorum ya. Sen insan değilsin ya.
Maybe they got one water supply.
Sen insan şeyine bürünmüş şeytansın ya.
Maybe dumping a gallon of hemlock into that. Maybe that solves a lot of problems.
Bu kadar da ben anlamadım. Bir de yüzsüzsün yani.
Anyway, the Colonel, he likes that idea. So he puts me in charge of the Ark. Wants me to keep it safe.
Aa, hayırlı olsun. Arkadaşım binsene şu motordan ya. Ay nasıl ne sıktınız be. Hadi DEECAN, hadi DEECAN. Ulan bir kalkacak kurt da geldi. İti köpeği çek eksik olmadı ya. Tamam. Allah'tan sağlığına şey yaptım. Arkadan başa gelen var mı? Yok. Dur bakalım. Dur oğlum sakin. Oğlum bunlar ölmemiş miydi lan? Şey değil mi bu? Reapers. Bak orada adam var. Ona saldırsana zombi. Niye bekliyorsun sen beni ya? Al. Oo, aradan geçebiliyor musun lan? Ulan durduk yere enerjiyi mahvettirdik ya.
What do you want, Skizzo?
Sen bekle Skizo, geleceğim ben.
Bro, I just wanted to warn you.
Sen bekle.
They're coming.
I can't stop them. They're coming, and this time the Colonel's burning the damn house.
Sadece seni uyarmak istedim. Onlar geliyor falan diyor. Dur bakalım göreceğiz kim kime geliyor. Siz bekleyin siz.
Well, let him. We're not going anywhere. And when he comes this time, we'll be ready for him.
Bekle bakalım Skizzo Efendi.
Deke. Captain, the Colonel's waiting. I'll be there, goddammit! Now get out! Hey, Deke. Look, I gotta go. But, I'll tell Lieutenant Whitaker that you send your best wishes.
Allah! Motoru kullanamıyorum hakikaten ya.
Captain Sarkozy signing off.
Unutmuşum <laughs> kullanmasını. Zaten kullanamıyordum, iyice saçmaladım.
Out here there ain't nothing but murdering drifters and raiders.
Ya bu var ya, bu Skizzo tam bir şerefsiz ya. Kusura bakmayın dostlar ama yani.
Deke, hey, when you get time, swing by the camp.
Bunu söylettiriyor bana ya.
I need to talk to you.
Tamam geleceğim Ricky, bekle.
Hey, Ricky. Yeah, okay, I'll be by. Deacon out.
Yuhu! Az, az oldu lan. Ben daha fazla zıplarımı düşünmüştüm. Benim bağırmam daha, tepkim daha fazla şeyden, motorun zıplamasında. Ya karar ver harita, gözünü seveyim. Nereden geçelim kendini de bilemedin ya. Sürekli yer değiştiriyorsun. Her taraf çamur olmuş burada da ha. Oy. Hayırlı olsun. Vallahi sürüye geldim herhalde. Aha. Sürüye geldim lan. Ben ne bileyim sürüye geleceğimi bilmiyordum ki. Şu oyunu burada save'leyebiliyor muyuz? Save'leyebiliyoruz. Motoru biraz tamir edeyim de. Kaçmam gerekirse kaçarım ya.
What I can do.
Abi kaçan ana sağlamaz. <laughs> Erkekliğin %10'da 99'u kaçmaktır demişler. Bakalım. Şunu da tamir edeyim abi ben. Tamam mı? Şuna, bunu değil. Şarjör durumuna bakalım. Bismillah. Nerede bu sürü? Ha buradan alacağız patlayıcının şeyini. Nitrojen midir? Nitrojen öyle bir şey. Sürü nerede yalnız ya? Sürü nerede ya? Neredesiniz be? Neredesiniz be? Dur şimdi. Bir enerjimi de ben bir doldursam aslında. Bir bandaj basayım kendime. Heh, enerjim full olsun. Tamam mı? Motorla biraz daha gideyim bari. Uzak kaldı motor buraya. Bak sesleri geliyor zombilerin. Burası soldalar sanki. Ben motoru burada bırakayım abi. Vay be, manzaraya bak, dağın manzarasına. Oyunu save'leyeyim. Tamam mı? Yani sessiz sessiz gidelim.
Shit! No, it's a horde.
Kokusunu aldın mı lan?
It's a horde. I'm gonna have to clear this before Ricky can get in, or she's gonna pull
Ben niye hala göremiyorum arkadaşlar kokusunu aldın ya?
them all down on us. Hey, Boozer, tell Ricky it's gonna be a while because there's a horde feeding ground right in our way.
Dikki'ye söyle diyor, çok diyor vahşi acımasız olacak burası.
You want me and Ricky to head out there?
Çünkü diyor burası diyor
Come and help?
sürünün.
No, no, no! I've already learned the hard way.
Aa gördüm oradalar.
It's better to take them on alone.
Sürünün diyor beslenme alanıymış diyor.
That way we don't pull them down on each other.
Yeah, okay.
Besides, I mean, Ricky says that, we're head of security now, right?
Hadi bakalım kazamız mübarek olsun.
So we gotta, I don't know, like, stick around camp, polish your badge, order people around, shit like that.
Ya Allah! Yanın lan! Yan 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 yan. Oğlum nereye atıyorsun? Allah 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 Allah.
You got tats like for a badge.
Oh, just...
Fena geliyorlar. Oğlum hiç yanmadınız mı lan? Ya o kadar attım ben. Nasıl yanmıyorsunuz siz ya? Beni bitirdiniz siz. Sürü gibi başlayacağım yapacağınız işe ha. Allah! Allah! DEECAN koşsana, niye koşmuyorsun DEECAN ya? Ya bu sürü olaydı beni bitir diyor ya. Ellerim terledi çok kötü. Gelme. Gelme evladım. Evladım gelme. Sakin gel. Biliyordum yandan geldiklerini de. Bunlar akıllı bir de lan sürüler. Şey yapıyor. Adamın etrafını sarıyorlar yani. Basit değiller yani. Ya takıldığı yere bak DEECAN ya. Allah Allah. Takıldığı yere bak, adam ağacı takılıyor ya. Neyse yarıya yaklaştık abi. Dur şimdi. Patlamalı çatlamalı yerler lazım bize. Al al al. Zıpla lan. Yuvarlan bir şeyler yap. Ya DEECAN yürü be. DEECAN yürü. Staminem bitti yürü. DEECAN Allah rızası için yürü lan. Lan yürü lan. Lan yürü lan. Allah. Ya DEECAN beni sen bitirdin ama ya. DEECAN yürü. Yürü lan. Adamlar ardımıza bağırıyor yürü. Yürü DEECAN. Benim motor nerede ya? Motor da benim yok ki abi ya. Hemen adamlar dibimde. Ay. Lan yürü. DEECAN yürü. Oğlum ben nereye gidiyorum? Çok alakasız yere gidiyorum ya. Oy, DEECAN yürü. Adamlar mahvetti bizi lan. Ya nasıl geçeceğiz burayı biz ya? DEECAN yapacağın işe başlayacağım senin ama ben ha. Ne kek adamsın ya. Nerede abi bu sürü?
Oh, shit. No, it's a horde. It's a horde. I'm gonna have to clear this before Ricky can get in, or she's gonna pull them all down on us.
Ben yanlış yere gittim ya.
Hey, Boozer, tell Ricky it's gonna be a while because there's a horde feeding ground right in our way.
Bu şeyleri boşa attık hep değil mi Steven? Bir tane değmedi ya.
Ward, you head out there?
Oğlum bunlar hiç yakmıyor bunları ya. Aa, bana boşuna attırıyorsun bunu oyun ya. Saçmalıyorsun yani.
Patlaması da olmadı bak. Varile değmedi ki. Gelmeyin, yavaş gelin be arkadaş ya. Hoş. Kendi başınızı yiyin inşallah. Kerem bir sakin. Kerem sakin. Uzaklaşma, burada bir sürü varil var patlayacak. Buradan uzağa gidersek mahvoluruz abi. Ona artık iyice emin oldum. Şu kamyonlar patlamıyor mu acaba ya? Yakıt kamyonları. Anam Allah Allah ya DEECAN, bir iki dakika bir sakin dur. Hadi yarıya geldim ama hadi. Önüme geçmeyin lan. Ya ama siz nasıl zombisiniz böyle? Ne kadar akıllı zombisiniz ya. Ya ne yapıyorsun DEECAN ya? Bak silah değiştiriyor ya. Vallahi yaşlandım şu oyunu şu zombisine uğraşırken sürüsünle ya. Ya bir DEECAN. Hayvanlar kırdı kapıyı mapıyı kırdı ya. Bende şey yok muydu? Stamina kokteyl. Kullan baba. Tamam. Heh. Staminam bitmesin yeter artık daha. Gelin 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 gelin. Toplanın. Et var, toplanın. Oğlum o kadar da çabuk değil lan. Hanzo ne yaptın? Ya ben nereye gidiyorum? Adamlar önümü kesiyor ya. Çevirsene oradan, hayvan akıyor diyor. Az kaldı. Hadi DEECAN. Hoppa yavaş tosunum tosunum yavaş tosunum. Bitti ya, bitti bitti bitti. Lan daha var ya bunlar amma çok arkadaş. Bana bakın az kaldı gibi duruyor. Bar adamı yanıltıyor yani. Ya mübarek hayvanat ya. Yavaş gel la. Az kaldı haydi.
Ateşten geçmiyor çakallara bak. Allah! Ya takıldığın yere bak DEECAN ya. Ağacı nereden buluyorsun takılacak yerleri böyle? Böyle şunları ben patlasam böyle bunları.
Should have seen that coming.
Gelin bakalım tosunlar. Haydi. Artık size fantezi yapma sırası bende. Demin beni öldürmüştünüz siz değil mi? Hı? Allah'ın kekoları. Tokatlayacağım mesela, sen dur. Tabancam nerede benim? Topuna bir sıksam. Ana tekte öldün ayağına sıkınca.
And that, my friend, is all of them. Jesus. Booze man, you there?
Bak burada da şey varmış. Burası patlıyor mu acaba lan? Merak ettim ha.
It's clear. You can have Ricky bring the truck over.
Kamyon patlamıyormuş ya. Hele şükür ya. Hadi artık gelin. BOOZER getir kamyonu.
Got a surprise for you, brother.
Bizi şaşırttın diyor bak.
Oh, great.
Ya bizim lakabımız sürülere fısıldayan adam be.
That's great. Can't wait. You can,
Gelin bakalım getirin kamyonu. Haydi.
More bounties.
Haydi haydi. Nerede benim? Motor nerede la? Ben motorsuz mu gidiyorum oraya? <laughs> Motoru bıraktım gidiyorum ha. Şurada motor. Buralarda medkit falan yok mu ya? Senin sıfatına tüküreyim bak. Sıfata bak. Bak duruşa bak. Allah bak. Allah Allah. Şimdi orada bir yerde de mühimmat vardı. Onları da aslında alsam bulabilirsem. Ama hiç burada medkit falan yok ya. Ya ben bulamıyorum medkitleri falan. Topla abi malzemeleri topla. Bu da kutlama patlaması olsun. Atışı olsun. Bak DEECAN alsana kulakları. Bunların hepsini kolye yapacağım kendime. Bunları alayım artık. Aa burada buldum, alalım.
I need scrap.
Allah'tan da tekte patlıyor ha. Kamyonlar tekte patlamaz sandım, patlıyormuş. Motorum şurada. Otların arasında olması lazım, öyle hatırlıyorum. Bunlar ne yapıyormuş burada tırlar? Hadi askeri araçları anlıyorum da. Burası şey yeriymiş. Mezarlık, toplu mezar. Hele be gidebiliriz. Sür baba, sür baba. Oh. Bak, çarptığımız yere bak ya. Yani büyük başarı, gerçekten büyük başarı. Motor mekaniği çok zor ya bu oyunda.
Motora BOOZER mu motoru diyorum. Kamyonu BOOZER mu kullanıyor? Vay benim kardeşim gelmiş ya.
Hey! I need... What the hell is that?
Little gift from Ricky. Still keep that tight?
Vay. Ricky yapmış bak o vites kolu değişmesi için.
I can shift the hell out of these gears.
Boozer'a.
Wow. Pull it over there.
Oraya çek arabayı. Hadi bakalım BOOZER baba.
Okay.
Oğlum zehirleneceksin, kaç şuradan.
That ought to be enough.
Gübre bunlar ya.
All right, what's next?
Sıradaki ne dedi?
Creosote. I'll ready you when I'm ready.
Where the hell are we gonna get 100 gallons of creosote?
Ben diyor hazır olma size diyor haber telsize bildireceğim dedi.
You don't want to know.
Yıkın. Tamamdır dostlar. Burası da bölüm sonu olsun. Evet hanımlar beyler. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.